Bismillahirrahmanirrahim. on birinci sözde Üstad diyor ki, senin hayatının gayelerinin icmali dokuz emirdir. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazisiyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. Senin vücudunda konulan duygular terazisiyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. Bununla ilgili biraz açacağız. Evet, vücudunda konulan duyguların terazisiyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmak ve külli şükretmek. Vücudunda konulan duygular. Üstad İşaretül İcaz'da yüz seksen altıda diyor ki, insanın beş zahiri, beş batini olmak üzere on tane hassesi ve duygusu var şeklinde İşaretül İcaz'da bir ifade geçiyor. beş zahiri, beş batını olmak üzere on tane hassesi ve duygusu vardır. O zaman hasse zahir olanlara, batın olanlara da duygular bakıyor. Zahir olanlara hasse, batın olanlarda demek ki duygu olarak ifade ediliyor ki hemen e, Risale-i Nur'da zahir olan ve batın olanlarla alakalı yerlere hafiften baktım. Burada zahir zaten malum beş tane duyu organımızla yapabildiğimiz faaliyetler: görme, duyma, tatma, koklama, dokunma vesaire. Batın duyguları da neler? Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. İmam Rabbani rahmetullahi aleyh bu beş tane e, batıni olan bu beş tane duygudan bahsetmiş. Üstad Barla Lahikası üç yüz kırk yedide e, söylüyor ki, ben kendimce görüyorum ki insanın mahiyeti camiasında ve istidadı hayatiyesinde çok letaif var. Onlardan on tanesi iştihar etmiş. Şimdi insanların da hani letaif-i aşere denilen mevzu var ya, on tane latife. İmam Rabbani Hazretleri bu on tanesinden e, yani insanların e, aleminde, yani insanlar içinde iştihar etmiş meşhur olanları on tane olarak e, söyleniyor. Fakat Üstad bunu açtığı zaman ne diyor? Kendince görüyorum ki mahiyeti camia ve istidad hayatiyesinde çok letaif var. Onlardan on tanesi iştihar etmiş, meşhur olmuş. Başka yerde Üstad başka bir on taneyi terkip ediyor. Topluyor ve söylüyor. Niye buralara girdik? Şundan dolayı İnsandaki latifeler var. Onun e, haricinde duygular var. Bunun içerisinde kalp, ruh, sır, hafi, ahfa gibi duygular var. E, bunları on tane noktada, hani bu tarikatta bu tarz var biraz da.
E, ne oluyor? Bunlarla beraber ne yapacakmışız? Bunlar vücudumuza konulmuş. Vücudumuza konulan duyguların terazisiyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde ittihar edilen. Bu hazineler nerede? Rahmet-i ilahiyede. Peki rahmet-i ilahiye ile olan bizim münasebetimiz neymiş demek ki bakın? Duygularmış. Çünkü duyguların terazisi neyi tartacak? Rahmet-i ilahiyede, ilahiyenin hazinelerinde ittihar edilen nimetleri tartmak ve külli şükretmek noktasında ne olmuş bize? Verilmiş. Demek ki rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde hazırlanmış olan nimetler ile bendeki duygular arasında ne var? Ciddi bir münasebet var. Çünkü ne yapıyorum? Rahmet-i ilahiyenin hazinelerindeki o hazırlanmış olan e, nimetleri duygularla tartıyorum ve duygular vasıtasıyla külli şükrediyorum. Birinci vazife insanın o dokuz tane vazifesinden, dokuz emrinden bir emir buymuş. Peki bunu nasıl yapacağız o zaman ciddi manada? Duygularımızı tanıyacağız yani. Duygular nasıl olur? Nedir? Ne değildir? Ondan sonra işte rahmet-i ilahiyenin hazinelerinden bahsediyor mesela. Nedir? Nimetler nedir? Değil mi? Hani Rahman suresinde mesela otuz bir defa ne diyor? O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz şeklinde mesela. O bahse bakılabilir. Hani çok çok da e, detaylandırılabilir bu bahis. Biz ne yapıyoruz? Sadece hani duygulara birazcık e, dikkati çekmek. on tane duygudan bahsediyor. Mesela kalp, ruh, sır, hafi, ahfa mevzusunu diyelim. Bu batın duygulardan bahsedelim. E şimdi o zaman e, bunlar varsa mesela kalbi tanımadan ruhu, sır, hafi, ahfa gibi insana e, duyguların duygularını tanımadığı takdirde rahmet ilahinin hazinelerini tam olarak tartamayacaktır yani. Sonra tartamadığı, bilemediği şey karşısında da şükretmekten bir şekilde ne olacaktır? E, aciz kalacaktır. O yüzden ne yapmamız lazım? Bizim önce insanın kendini tanıması lazım. Aklı başında ve kalbi yerinde olduktan sonra Allah'ın izniyle külli şükür noktasında hareket etmemiz lazım. Cenab-ı Hak muvaffak kılsın. Lillahi Teala'l Fatiha.